Şuna bak ya. Virüs bayram yapıyor şu anda.
Sokağa çıkma yasağı oldu ama insanlar deli gibi alışverişe çıktılar. Ve aradaki mesafeyi korumuyor hiç kimse.
Herkes sigara sırasında.
Quita, quita tus escudos. Mírame,
Şurayı çek, seyyar satıyor bak.
Siénteme y escucha sin mentiras. Rainforest, no estoy sola. Feel the tropical love, tenemos 4 horas.
Saat 23.46, sokağa çıkma yasağına tam 14 dakika kaldı ve insanlar ekmek kuyruğuna girdi.
Ekmek çıkmasını mı bekliyor bu insanlar?
Ne yapsın yazık ya.
Yani yalnızca 2 gün ya. Seyyar satıcı. Virüsün en seveceği ortamdır bence bu.